Manisa Büyükşehir Belediyesi çiftçilerin girdi maliyetlerini azaltmak, arpa ve buğday üretiminde sertifikalı tohum kullanımını arttırmak amacıyla il genelinde yüzde yetmiş beş hibeli yaklaşık beş yüz altmış dört bin yetmiş beş kilogram yem ve hububat tohumu desteği sağlıyor. Bu destek kapsamında Kula ve Selendi'deki çiftçilere toplam yüz doksan dört bin dört yüz elli kilogram tohum dağıtıldı. Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalarda on yedi ilçede çiftçilere tohum desteği ulaştırılmaya devam ediyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, hayata geçirilen destekleme programı hakkında şunları söyledi.
Büyükşehir Belediyesi olarak biz bu hafta tohum dağıtımımızı tamamlamış olacağız. İl genelinde beş yüz altmış dört ton tohum, buğday, arpa, beşli karışım ve süt otu tohumu üreticilerimize yüzde yetmiş beş hibe desteğiyle sağlanmış olacak.
Tohum desteğinden faydalanan Manisalı tarım üreticileri yapılan destekler hakkındaki düşüncelerini şu sözlerle anlattı.
otuz kırk dönüm arasında tarlamız var. İşte bazı yerlere nadas olarak çıkarıyoruz, bazı yerlere ekim olarak. Ekim olacak yerlere işte buradan temin edeceğiz. Şimdi hem buğdaydan alacağız, hem bir de beşi birlikten alacağız. Yeteri kadar verdiler, Allah razı olsun. Yani memnunuz.
yirmi dönüm tarlama verdiler ince üç yüz kilo. Ondan sonra ekeceğiz. Ama dışarıdan alsak kilosu yirmi milyon buğdayın. Burada altı milyon nereye geliyor işte. Koyunum var, ineğim var. E, yem bağlı. E, kakan e, buğdayları, arpaları mallarımı yediriyor. Onun için hani Allah, e, güzel bir şey.